Ne yapıyorsun sence? Bebeklerin üşüdü mü?
Tamam. Kulaklarım üşümüş. Ha. Tamam. Hı?
Çok uzaklardan dönüp
Hı? Tamam.
Öyle değil.
O- Olmaz, olmaz, olmaz öyle kapatamam.
Tamam, onlara üşüdü, bitti.
Tamam öyle dursun.
Öyle dursun.
Arabana bindirecek misin?
O bir, o be, bebe, o bebe, o bebe.
He.
E, o bebeği arkaya bindir.
Hadi, hadi arkaya bindireyim, dur.
Birisini öne bindir, birisini arkaya bindir.
Tamam dur oraya bindireyim, dur. <laughs> Dur. Dur bekle. Dur.
Onu da öne bindir.
Dur bunu da buraya bindireyim. Bu da ağlarsın, ağlamasın tamam mı? Hadi bunları bir gezdir. Gel hadi bakayım dolaştır da gel hadi. Düşünmeden dolaştır da gel hadi. Ağlatma tamam mı? Hadi. Hadi dolaştır da gel çabuk.